Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Minecraft serisi kuracağım arkadaşlar ben. Böyle Minecraft oynayacağım yani. Bu seriden isterseniz like atın ve abone olun. Ve şimdi oynamaya başlayalım. Birinci olarak ağaç kırarak başlıyorum. Kıralım. Arkadaşlar bilmeyenler için bu arada benim Roblox hesabım çalındı. O yüzden fazla Roblox videosu çekmeyeceğim yani. Yine belki çekerim ama fazla çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz iyice bir ağaç kazalım. Evet. Kazıyorum. Arkadaşlar eğer köpek falan sahiplenirsek adını siz belirleyin yorumlarda. Yani aslında başka seride köpek sahipleniriz. Bu seride değil de bu seri birinci serimiz olsun. Burada ev falan yaparız. Şimdi arkadaşlar hemen crafting table yapalım. Ha dur bir dakika. Şunları geri al. Dur. Yanlış yaptım. Heh. Alalım hepsini. Şimdi şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar buradan birkaç tane çubuk yapalım. 4 tane. Evet. Bir tane de balta yapalım. Aynen. Şimdilik baltaya ihtiyacımız var. Biraz daha kıralım ağaç. Sonra da koyun falan bulalım arkadaşlar. Şimdi ağaç kırmaya devam ediyoruz ve bunları da craftlarım sonra. Birinci olarak biz bence koyun bulalım. Çünkü koyun için bir sürü koyun var abi burada. Dur gel sen. Tavuklara gerek yok. Gel sen de. Heh.
Tamam arkadaşlar, şu an hazır sayılırız. Biraz daha ağaç topladık mı evimizi yapabiliriz. Biraz hızlı başlangıç oldu biliyorum. Ama arkadaşlar videoyu yetiştirmem lazım bugün. O yüzden. Şimdi arkadaşlar şuralardan geçelim bir. Güzel bir alan bulmam lazım derken. Oha, dur dur dur, koş. Abi daha serinin başındayız, harika. Arkadaşlar serinin başında harika bir şey bulduk. Lava değmezsek iyi. Ha. Oy oy. Oha. Al oğlum, çok iyi. Evet. Bir dakika. O iyi. Biz pantolonu falan giyinelim. Şimdi arkadaşlar buraya yapmayacağım evde. Başka bir yere yapacağım. Bu arada arkadaşımla Minecraft'ı çoklu oynamak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar buralar güzelmiş. Maden sandım ve gerçekten maden mi orası? Bakayım bir dakika, güzel bir şey varsa. Yok, fazla bir şey yok. Arkadaşlar bu arada ben bir tane taktik biliyorum. Ama onu belki ilerleyen zamanlarda yaparız. Arkadaşlar şöyle bomboş güzel bir yer buldum mu çok iyi olacak. Oo, tam güzel bir yere gelmişiz. Tamam. Buralara yapabiliriz. Aa, at da var burada, tamam. Bir dakika. Onu sahiplenebilir miyiz acaba? Dur. Ha. Dur. Yine deneyelim. Yok. Yok. Neyse. Arkadaşlar biraz daha şöyle ilerleyelim. Belki daha güzel yerler vardır.
O tamam. Şuralar iyi. Bakın. Yok, şurası daha iyi. Tamam. Şimdi şunları şöyle kıralım bence. Çiftlik falan da yapabiliriz ilerleyen bölümlerde. Şimdilik ev yapalım. Dur. Şimdi bunları da topladık. Bir tane 64 siteğimiz var. Tamam. Şimdi şuraya gidelim biz bir. Bir dakika. Ha. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şurası güzel bir yer. Tamam. Şimdi şuraya yapsak mı? Yok, deniz kenarı olsun. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar şuraları kıralım biz bir. Şöyle ha. Şimdi tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Otları çekelim. Arkadaşlar buraları isterseniz sarabilirsiniz çünkü ya da yok sarmayın arkadaşlar. Dur. Şuraları yapalım ha. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya da yapalım bir tane. Arkadaşlar şu an böyle görünüyor evet ama sonu çok güzel olacak. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Evin girişi şurası olsun. Tamam. O zaman şuraya şöyle bir şey yapalım. Dur. Ha. Oo, canım bayağı az. O zaman biraz yemek yiyelim.
Yok, bu da uyumuyor. O zaman şöyle yapalım. Durum ne çıkmıştı? Tamam, o zaman arkadaşlar şunları biraz toplayayım. İşime de yarıyor bazen. O zaman yok. Kır buraları. Bir dakika, benim bunu kullanayım abi. Ona ne gerek var? O akşam olmak üzere. O zaman hızlıca bir yatak yapalım. Şuradan hemen yatağı bulabilirsem. Dur, şimdi bir tane de kapı yapalım aynen. Kapı. Hızlıca buradan yapıyorum arkadaşlar. Kır yine. Şimdi uyuyalım. Kır. Şimdi arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi yanları şöyle kapatalım. Hep yanlış koyuyorum. Şöyle yapalım. Öbür tarafa da aynı şeyi yapalım. Şuraya şöyle. Buraya da böyle. Arkadaşlar şimdi bunu bir tık öne alıyoruz. Şimdi bir tane daha kapı yapmamız gerekiyor. O zaman crafting hep şurada kalsın. Ya. Of. Dur. Kapıya bloğum yetiyor mu? Tamam, yetiyor. Biraz daha ağaç almamız gerekiyor. Tamam, güzel oldu. Şimdi biraz ağaç kazalım. Evet.
Tamam. Şu ağaç güzelmiş. Şunu da kazalım. Arkadaşlar eğer isterseniz hep Minecraft çekebilirim yani. Şimdi devam edelim. O güzel. Şunu da birleştirelim. Tamam, 64 stack oldu. Şimdi şu yukarıları da kapatalım. Zaten evet, tamam. Şimdi çakmak taşıyla oluyor muydu? Bir dakika. Yok, olmuyor. Tamam, o zaman şuralar bazen denizlerde oluyor. Arkadaşlar kömür bulmamız gerekiyor bizim. Arkadaşlar ama bir dakika, sesi kapatmam lazım, 2 dakika. Heh arkadaşlar. Şimdi bizim kömür bulmamız gerekiyor. Çünkü ev yapamayıp meşale bulmamız gerekiyor yani. Meşale yapmamız gerekiyor. O yüzden bir dakika. Arkadaşlar şimdi bence arkadaşlar birinci seriyi bitirelim. İkinci seride devam edelim. Orada yaparız meşale falan. Evet, birinci seri bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda hoşça kalın. Bay bay.